Evet, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bir sarma yapıyoruz. Düğün hazırlıkları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Sen de
Merhabalar.
Kız kardeşim geldi. Ondan sarma saracağız bugün. Daha doğrusu saracağız.
Bunu ben kendim mi saracağım?
Evet, ben sararız.
Efendim abla, pirinç koyuyoruz.
Koyacağım. Pirinç yetmez, Murat'la pirinç alacağız sana. İki paket.
Biraz fazla olsun.
Akşam, akşam.
Çünkü böyle bölgesi olur.
Evet. Sarımsak da doğrayacağız içine. Bir tane, bir tane sarımsak doğrayayım.
Gerçi abla işte falan bakıyormuş değil mi?
He?
Abla işte falan bakıyormuş ama.
Aa,
elli, elli tane abonem var.
vardır ya. İlerlemeyi ki.
Şey olması lazım böyle e, hareket o çokluğu olması lazım.
Evet, hareket. Son yapraklarımızı.
Bunun acelesi var, bunun acelesi yok. Tamam.
Niye? Ha?
Bunun altı fazla yanmıyor şu anda.
Yanıyor.
Ha, şimdi yanıyor.
Ha?
Hı.
Ay kız, yanıyor ya.
Bunlar öyle oluyor ya. Bu yeni çıkan şeyler öyle oluyor.
Vallahi öyle ya.
Benimki de öyle.
Baksana.
Ben de sürekli aşağı eğilip bakıyorum. Yanıyor mu yanmıyor mu diye.
Öyle ya.
Son zaten bitmiş.
Hı hı. Şunu da koyayım.
Kuaföre gittim bugün. Kuaförle anlaştım.
Ee?
Makyajımı, şalımı bin liraya yaparız dedi.
Ana yaptıracağım sen.
Bilmiyorum ki ya. Bir de şey kirpik takacakmış. Kirpik de böyle her şeysi içinde bin lira. Ben yaptırmayacağım.
Ben yaptırmayacağım. Ben yaptırırım.
Aslında seni götürmek lazım.
Kim yaptıracak beni?
Ben yaptırayım seni.
Yok.
Niye? Benim yerime sen git işte oraya.
Yok.
Kolları falan alamamış hiçbir şey. Kendisine ne yapmış diye.
Yaptırmıyor mu?
Yaptım, al yok. Bir şey alamadım de ya. Onlar bilmiyorlar ki ya. Bilmiyorlar. Değil mi kolları?
İyi be. Hadi salçayı ver bana.
Tavuğu bol değil mi? Az mı diyor ki? Bu da var. Bu da var.
Aldım niye?
Sarmayı hangisini yapacağız? Benim tenceremde en büyük tencereler bunlar. Başka da sen bulamazsın.
Onu birine birine yapacağım.
Hmm. Aslında bunları pilav olsaydı iyiydi ikisine. Sarma o, o olmaz değil mi? Az gibi değil mi? Pilav onu da yaparız ya.
Keşke sana söyleseydim.
Sen diyor ki böyle tencere.
Var. Bende pilav tenceresi biraz büyük var aslında.
Var mı?
Yarın şey yaparız, onu getirir.
Tamam yarın getirirsin.
Hı hı.
Allah Allah. Şu an yapalım o zaman sarmayı. Şimdi biraz yemek yiyelim ben ondan giderim onu değil mi?
Olur.
Videoyu kapatalım. Şey, şey ara verelim azıcık. Kalk kalk kalk. Çorba yapmayacağız ya. Lazım değil yapma. Tuz. Tuz orada daha. Kalk kalk baharatları şey yap.
Kimyon.
Ondan da kalk. Baharatları bol kat. Bol. Lazım değil. Yoksa tuz var mı ki nerede kal? Tuz yok. Babama tuz da söyleyelim. Pirinç söyleyelim biraz sonra. Kahveyi bir daha aldı. Yemek yiyelim. Ondan kere böyle şey yaparız. Azıcık ara verelim. Karnımız aç ya.
Sen normal pişirir.
Suyumuzu da aç var. Bak bıçak yok orada gibi.
Sen kocaman olmuşsun maşallah. Bugün mutlu gider.
Yok. Benim bela yok olmuş çıkartmaya gider. Ben ne yapacağım o zaman? Ne yapalım öyle şimdi ben?
Sen kaç yaşındasın Buse?
on iki. On üçe giriyor.
O küçük ya. Daha küçük o.
Üçe girecek.
Benim yedine girdi on sekiz yaşına.
Çok kötü. Dersi ben ne yapıyorum? Kafayı yedim evin içinde.
Demezsin ne iyi olur işte be aman.
Yok. Sen kimseler dur. Nerede?
Hocamla ikimiz evde baş başa.
Kız yok. Bas adamla dolmaya.
Ne olmuyor?
Adamla dolmaya basın.
O da, o da şeye gider, kahveye, kahve çalıştıracak nasıl olsa.
Kahve değil, tuzu yok.
Ondan sonra kalırsın kendin evde.
Ne?
Ama daha sonra daha beş altı sene var. Daha bu daha on üç, on üç yaşında.
Kerim var. Gerçi torunlarımı aldım yanıma. Eda yapar bir tane.
Hatice düşünmüyor maalesef çocuk.
<laughs>
Niye?
Ya.
Belki kızı olur.
Değil mi? Git bir yemek yiyeceğiz ya. İyi ben sen de iyi zannediyorum. Bu size mi duydun?
Ben yedim.
Olsun.
Nereye gidiyorsun Buse sen?
Aldım odasına.
Eda'nın yanına gideceğim.
Gideyim mi?
Yok yok gitme. Geliyor kafam olur şimdi. Kapattım ağzını. O da kapamış Şengül. Olmuyor. Ne kapalı değil mi ki ya?
Makineyi kapatayım ya, ses çıkartıyor. Biraz sonra şey yaparım.
Bıçağı da alayım ben.
Bıçak. Daha da masanın üstünde. Böyle bıçak.
Ay, fazla beklemiş biliyor musun abla bunlar?
Yapraklar mı?
He, patlıyor bak.
Patlamıyor. Hmm. Evet, biz geldik gene yeniden. Buluştuk. Buluştuk ama şeyler gözükmüyor herhalde ya.
Allah'ım ya, dilim akıyor. Sen buna bulaşıkları da yıkatmadı.
Ben yıkarım onu biraz sonra. Bırak şimdi. Şimdi bulaşık zamanı değil, bırak boş. Şöyle fıstık fıstık.
Seninki çok kalın oldu.
Sahi. Ben öyle duruyorum kız.
Vallahi çok kalın oldu. Ben de şöyle geleyim.
Kafam şey bunlar. O zaman ben kesiyorum şeyleri.
Bak benimki-
Ana seninkine bak, benimkine bak.
Sen çok fazla koyuyorsun içine şeyi.
Deney değil mi?
Hı hı.
O zaman ben de öyle koyayım.
Böyle az koyacağım.
İşte.
Bilmediğin olacaktı ki.
Keşke onu da götürseydin ya.
Benim kızım bir, bir sarma sarıyor sen gör teyzesi.
Sahi.
Allah ipince. Şey de öyle.
Götürseydin.
Şey de öyle biliyor musun abla, Eltim'in kızları da öyle. O güler var ya onun büyüğü.
Onları götür.
Ben sevmiyorum reçel falan.
Ben yapmam, ben hazır reçel aldım.
Burası şey değil mi abla?
He. Ben ayva tatlısı yapacağım.
He, o güzel olur.
Aha. Tamam, bizim var vardır. Video çekerken telefon durdur veriyor benim. Neden ki?
Şeyden olabilir. E, fazla uzun süre kalırsa olabilir. Ama senin telefonun da daha yeni telefonun.
Yeni telefon kapanı veriyor ya. Seninkiler gelmeyecek. Aynı dedim ona. Bir bıçak daha vardı aslında. Gelsene Düreda. Bu da onu bunu sevmeye.
Sevmiyor mu diyor?
Sevmeye bunu ya. Bağ yaprağını merak ettiydim ve bağ yaprağı da çok pahalı şimdi be.
Hmm.
iki yüz lira da yıkadım.
Şey yapsaydın, kargo ile birlikte dışarıdan götürseydin.
Oluyor mu öyle?
Ben tabii canım, ben Koz'dayken öyle yapıyordum.
Anne ben sana söyleyeyim getirsin mi ya?
Artık geçti o.
Yok, hazır getirecek ola da.
Yaprak.
Ha. Nereden getirecek? Uşak nereden bulacak? Bertan nerede?
<laughs> Koz'dan diye.
Aa, uşak şey ara Allah da. Bırak şunu be. Senin bağ yaprağına ne işin var da? Ama sen yer misin şimdi şeyin bilen değmez bu.
Eda bundan yersen vallahi kilo alırsın ha.
O benim midemi şişiriyor.
Lan yemeği böyle şeyler yeme ya.
Hmm, dokunur dokunur midesine dokunur.
Ee, yeme ya. Deden şurada bir bıçak daha vardı mesela ha. Mavi saplı işte. Bir şey. Ha.
Bu da Aynur kız. Ha, Sevim ablammış.
Neredesin Şengül'üm?
Şey değil, Kübra ablamın orada dolma sarıyoruz.
Tamam, kaynamı da götürüyoruz orayı.
Ya ha, gelsin gelsin.
Tamam gelin.
Tamam.
Sevim abla çabuk ol gel, dolma sarıyoruz, yetiş. Yardım edersin.
Ama Muzaffer var yanımda, o gece gidecek.
Muzaffer, Muzaffer nereye gidiyor?
Tamam geçeriz abi.
Askere.
Ciddi mi ya?
Vallahi. Ne zaman geçiyoruz?
Ha.
Şimdi mi?
Oturursun biraz.
İyi, tamam.
Oturmak istiyorsan sen otur, ben sana alırım sonra.
He, alır seni abla. Gel gel, yetiş çabuk ol gel. Yardıma. Yardıma ihtiyacımız var, gel.
Gel gel abla gel.
İyi. Tamam, bir saat gelirim sarmaya.
Hemen geliyoruz şimdi değil mi?
Ha, geliyoruz, yoldayız. Açık çarşının oradayız.
Hı. Tamam. Bekliyoruz.
Açık, açık çarşıda mı
Tamam canım.
Görüşürüz.
yapıyorlar bunlar?
Görüşürüz. Hadi bay bay.
Sen kapat abla.
Bir şey istiyoruz mu? Bir şey istiyoruz mu?
Şey,
Ha bir şeycik istemiyoruz gelin.
İyi tamam.
abla ben ben az koyduğum halde benimkisi daha aşağı doğru eğildi diye sen çok koyuyorsun. Seninkisi niye aşağı doğru eğildi?
Ben az koyuyorum.
<laughs>
Az koyuyorum. Ta elmedi aşağı duruyor. Bak senin ikisi bende.
İşte benimkisi indi.
Ee, anneannen geliyor.
Nereye?
Ben...
Anneannem geliyor, Sevim yengem geliyor. Geçen akşam bana, bana geldi. Kırmızı tülbenti şey yaptı, çok beğendi. Kırmızıyı hatta başına da taktı. Yemin ediyor parasını vermeden almam diye. Yemin ediyor parasını vermeden almam. Kız anne diyorum öyle şey mi olur diyorum ya. Yok kızım yok, almadı da.
Dedi mi?
Şey yapmadı da, bırakmadı da. Almadı tülbenti. Zaten tülbent takmıyor ki o. Alışmış bir tane beyaz şeye.
Yok be.
Ben onu hiç tülbentli zaten görmedim.
Öyle şey sarmıyor.
Ben köydeyken, köye gittiğim zaman bırakmıştım o ona da takmıyor ki.
Dur ben, ben de sarmıyordum da. İşte böyle şey, evin içinde şey çekerken iyi oluyor şimdi.
Valla abla benim yaptıklarım çok güzel. Kendimi övmek gibi olmasın da yani.
Şimdi alamam da azıcık bakalım şu şeye dümsek.
Bir iki tane alırım belki.
Akşamları otururken, akşamları otururken yapıyorum.
İki tane.
Televizyon izlerken, dizi izlerken.
Ne yapacağım boş durmaktansa.
Gündüzleri işim ol şey elim değmiyor hani temizlikti, yemekti, bulaşıktı.
Ama onları şeylerden de satıyorlar. Böyle telefonlardan da satıyorlar onları.
Tabii evet evet aynen. Hesap açıkta.
Hmm.
Ben de öyle şeyleri hiç sevmiyorum nedense ya. Hiç alışmamışım. Aslında yapmak lazım.
Aa, niye öyle yapacağım işte bak bak. O bileziklerine de sahip çık.
Bileziklerimi şey yapamaz canım. <coughs> Burada bal balkonda yıkıyorsun değil mi halıları?
Halı yıkamıyorum ki ben. Sadece bunu yıkadım.
E, makine atıyorsun.
Hmm. Bununla oradakini yıkadım sadece.
Valla buzdolabı böyle güzel olmuş ha.
Kalın hem güzel şeysi. Buzdolabım küflendi ki ya. Şu kapı ön tarafı biraz şey ettiydi. Ta İstanbul'dayken aldıydım.
Hmm.
Şimdi hiç bozulmadı. Ta tık demedi bir yersinde.
Eski şeylerden değil mi? Eski buzdolaplardan.
Ama derin dondurucu gibi aynısı.
İyi, memnunsan ne sıkıntısı var?
Vallahi. Altından su kaçırıyordu. İşte oraya su bidonunu kestim. Büyük bidonu şöyle beş kiloluk. Ağzını kestim. Oraya koydum, arkasını yer yerleştirdi. Bir damla su gelmiyor şimdi. Oğlanla halı serme, seremiyordum. Oraya ıslanıyordu. Suyu geri geliyor. Gittim bir de kaplı kaldım aşağıdan. Murat'la ikimiz kapladık.
Epey sarmışız mı?
İdare dünyası bu. Ne yapacağım?
Ama bak Muhammed'den buzdolabı istiyorum. Ondan sonra çamaşır makinesi istiyorum.
Çamaşır,
Koltuk takımı istiyorum.
çamaşır makinem yeni. Buzla, bulaşık makinem yeni bak. Kullanmadım. Tiger'ın çamaşır makinesi.
Benim çamaşır makinesinin altı bütün gün gitmiş. Sıkarken, makineyi sıkarken daha aşağıya kadar iniyor.
E sen banyoda yapıyorsun. Ben onu ettim. Banyoda yeri var bunun, kurmadım işte. Ben niye vuram? Ben yeni attım tam makinemi.
Hmm.
Benim öyle banyoda gitti işte bir şey.
Olsun, en güzeli burası işte. Su değmez, bir şey olmaz.
Vallahi öyle. Yok. Tertemizce. Bak.
Benim makineden o. Medine'yle baktık biz ona. Anne diyor teyzemin makinesi diyor bizimkinden diyor. dokuz kilo değil mi o da?
Hmm. Hı hı.
Aha, bizimkinden aynı bizimkinden.
Yarı kurutmalı çıkartıyor kız.
Aha, benimki de öyle. İyi, güzelmiş.
E sen şimdi makine alacaksın, gene oraya vuracaksın. Gene aynısı olacak orada. Oraya vurmayacağım.
Orayı kurmayacağım ki. Bir şey yapacağım ya. Başka eve gidiyoruz ya.
Ha, başka yere gideceğim.
Taşınıyorum.
Ee, öyle.
Bakalım bizi neresi götürecek. Allah biliyor.
Ev çok be.
Aman.
Her yere şey yazmışlar.
Ev sahibinin bir evi, kiracının bir evi demişler.
Kiralık, satılık her yer.
Yani emlakçılar da arada para yemeseler çok iyi olacak da. Onlar arada para yiyor işte. Yani o kadar da oraya veriyorsun.
Öyle. Biz şey vermedik. Dopütüsü mü diyorlar, ne diyorlar?
Hmm, depozito.
Hmm.
Depozito yine bir şey değil.
Emlakçı fındık çıktı. Şimdi anam görürse benim gibi kalın kalın de.
O yapmaz.
Ama dürdümedim bari.
Ona yaptırmaz.
Ben de öyle yapıyorum.
Benim, benim alt kat, bizim alt katta Cemre diye bir arkadaş var en alt katta.
Hmm.
Kadın bir sarma sarıyor abla. Bizim bu ne ki? Şimdiye kadar bitirdiydi belki de bunu kendisi.
Sahi.
Yemin ederim bir hızlı bir hızlı sarıyor.
Öyle yapanlar var.
Hem böyle aç, sardığı dolmalar da hiç açılmıyor da ha. Bir göreceksin. Bazen muska şeklinde yapıyor. Trabzonlu o ya. Kendi bildikleri gibi yapıyor.
Aa.
İçine de böyle değişik değişik baharatlar koyuyor. Çok lezzetli.
Ablam trafiğe takıldı galiba.
<laughs> Gelemediler.
Arnavutcumadan geçti şimdiye kadar.
Evet ha, hemen köye varıyorsun şimdi.
Kapıyı açıyor, yürü.
Biz buradayız ya. Ben de karıştırdım gelirken.
Muzaffer biliyor musun?
Biliyordum Zafer.
Bu ne zil mi o?
Hmm, bizim sigara. Aşağıdan kimin geldiği belli oluyor, kimin çaldığı.
Aa.
Valla televizyon gibi gözüyor ya. Zile basınca aşağıda.
Aa.
Kapıda kim var, kim yok. Gözüyor ya.
Aa, iyiymiş o.
Böyle telefon gibi aynısı.
Hmm.
Hı hı.
Ee, Hatice ablam sana nasıl anlattı abla olayı? Sadece öyle mi dedi?
Öyle dedi o.
Ya başka şey demiştir demiştir. Söyle.
Yo, ben başka, vallahi başka bir şey demedi o.
Nasıl açtı konuyu? Nasıl açtı konuyu?
Bilmiyorum.
Şaban böyle böyle yapacak mı dedi sadece.
Ha, öyle dedi. Ben bu şey demedi o. Ben bilmiyorum onu, o olayı.
Şengül beni aradı böyle böyle dedi falan. Şaban duydu falan öyle bir şey demiyor mu?
Yo. Yok.
E sen sormadın mı niye karıştıracak diye?
Ben bilmiyorum. Benim, benim evde dedim öyle şey yapmayın dedim ben o sadece.
He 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 he.
Öyle şey yapmasın Şaban dedim. Benim kafam çekmeye zaten dedim. Vallahi öyle dedim. Öyle yaparsa dedim Şaban.
Neyse annem yanında konuşmayalım boş ver.
Konuşmaları ben kestiriyorum. Bari telefon açılmış kendi kendine.
Açılmış mı?
Vallahi açılmış.
Onlara dikkat ettir abla.
Ya Yusuf, hoş geldin. Oğlum hoş geldin. Gel, gel, hoş geldin.
Gideceksin sen değil mi?
Evet, nerede kaldın siz?
Canı sağ olsun. Sigara atmayayım oğlum.
Kerim yok. Ha?
Aşağılara sigara atmayayım mı?
Oğlum aşağı.
Orada kova var, kova arkanda.
Arkanda kova var. Kovanın içine değil mi oğlum?
Bak dışarıda bile cebime koyuyorum ben sigarayı.
Vallahi öyle aşağıda aşağıda sıkıntı yaratıyor.
Neyse bereketli olsun dolmanız kızım.
Hoş geldiniz. Gelin.
Hoş geldiniz.
Gel abla.
Kolay gelsin.
Gel.
Sağ olun. Gelin beraber olsun.
Dedim ellerini yıka.
Vallahi ben dolma onu düremem öyle kızı.
Bir tane yok getirme.
Yok yok.
Gel, gel şuraya otur.
Ben görmedim siz çarşılarda. Siz neredeydiniz?
Biz,
Biz bir simitçinin orada oturduk. Bir de Arıpide'ye gittik.
Ha.
biz onlardaydık kızım.
Çalıyor yine. Vallahi şu telefondan bıktım ben.
İyi.
Ee, benim kızcağızlarım ya.
Yiğit, seni mi dedim?
Efendim oğlum. Efendim canım.
Aşkım.
Kaldık ama kaldık.
Oğlum vallahi şimdi Kübra ablanın oraya geldik.
He.
Ne yapalım kızım?
He he. E, ah canım evde kimse yok ki.
Evde kim var? Muzo?
Burada yanımda.
He.
Büşra da mı var yanında?
Yo, Büşra, Esra gelen işi varsa neyse ben giderim eve ya. Duru al dedim ben de alacağım.
He, şimdi.
Giderim eve.
He. He, iyi oldu.
Tamam anne.
Şey, Burcu annem beni buraya koyayım ben de ona sarma soruyormuşlar. Bir saat yardım edeceğim ben.
Ha iyi tamam.
Tamam oğlum iyi hadi.
Tamam tamam anne hadi görüşürüz.
Oldu oğlum görüşürüz.
Zafer gidin mi bu aşağı? Sonra kalacak, kalacak diyordu.
Gidiyor. Aslında iki günü var.
Orada kalacak değil mi evde?
Sevgilisinin doğum günüymüş yarın.
Ha.
Oraya mı gidiyor?
Yarın mı? Yarından sonra mı? Hı hı.
Bir iki gün daha da kalacak diyorum ama.
Babaanne.
Ee,
Evet, gitmeyeceğiz mi?
biraz sonra.
<laughs> Gideceğiz. <laughs>
Daha çok erken oldu. Tamam mı?
Evde ne yapacaksın ha? Burası ev değil mi oğlum?
Evet.
Şu videoyu aç biraz,
Olur.
E anne?
biraz sonra.
Şey Esra'nın oraya girdim de bir paket koğuş aldı.
Eksi.
Ne var ne yok bakalım?
Olsun canım.
Akşam sote yaparım diye.
Ha.
Görüşmüyor, nasılsın?
Sandalye yok mu altında oğlum?
Bismillahirrahmanirrahim.
Sandalye altına.
O gelir gelir.